Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir çalışmayla tekrar bir aradayız. Ee, bildiğimiz gibi ilk iki çalışmamızda e, alfabemiz üzerinde yoğunlaştık ki o yoğunluğu devam ettirmek istiyorum. Çünkü bildiğimiz gibi e, dilin temel ögesi bunlar. Bu ögelerin e, en iyisi ve en verimli şekilde kullanılması için bu e, en azından e, ulaşabileceğimiz verilerle en sağlıklı ses dizimini ve e, o ayrıntıları öğrenmemiz gerekiyor. O nedenle bugünkü çalışmamızda yine alfabede var olan e, bazı harflerin kelime içinde kullanımı veya e, konuşmalarda e, farklı bir ses verişlerinden kaynaklı e, ve kaynaşma harfleri kullanılarak bu seslere e, ulaştıran bir yapı var. Ona da Kürtçe'de e, tipen tipen kelejandın, yani kaynaştırma harfleri dediğimiz harfler. E, Kürtçe'de Y, Y, V ve H e, bu harflerden. Aynı zamanda bunlara tipen nivdeng. Niv yarım demek. Deng de ses. Yarım sessizler de diyebiliriz. Çünkü e, iki sesli harfin bir araya gelişiyle vurgu ve anlam biraz daha, özellikle yazıya dökerken çok daha e, önümüze çıkan bir durum. Onların arasına girip onları kaynaştırıp e, bir farklı bir ton algılamamızı sağlıyor. Dolayısıyla da yarım ses nivdeng özelliklerini de alıyorlar. Minak, minak Kürtçe'de minak örnek demek. Ee, varsayalım ki deriye male. Bunu söylerken belki çok fazla e, karmaşa ortaya çıkmaz. Ancak yazmaya çalışırken <clears throat> o farklılık biraz daha, buradaki deriyeyi söylerken biraz söylem düzeyinde anlaşılır. Ancak yazı diline döktüğümüzde oraya bir kaynaşma harfi olarak Y gelir, ya, yarım sesli ve ikisinin arasına girerek deriye male ye ulaştırır bizi. Burada Y kaynaşmış ve vurguyu güçlendirmiş oldu. Yine Heviyamın. Burada yine iki sesli bir arada. Fakat bunu yine yazı diline aktardığımızda heviyamın yine y kaynaştırma harfiyle bu dengelenmiş oluyor. Bu aslında e, Kürtçe'de genellikle E, Ö ve İ seslerinin farklı kullanım aşamasında, bunu ileriki zamanlarda zarflarda, zamirlerde ve özellikle kişi zamirlerindeki e, kullanımlarına yine değineceğiz. Ancak bu ön bir bilgi niteliğinde e, bunu vurgulamak istiyorum. Mesela Mirovai. Mirovai söylem düzeyinde anlaşılır. Anla Mirovahi dediğimizde de burada H harfi kaynaşma e, geliyor. Çünkü iki sesinin yazı dilindeki şeyi biraz daha böyle e, beklentileri çok da e, şey sağlayamıyor, sağlıklı kılamıyor. O nedenle bu kaynaştırma harfleri yarım ses babında e, kelimelerin arasına giriyor. Mesela yine P diyoruz. E, ayak. Yani piyamın na dönüşür. Y kaynaşma şeyi. Veya D diyoruz. Diyamın. Diyamın şekline dönüşür. Bu diyamın benim annem. Piyamın benim bacağım. Mirovahi insanlık. Heviyamın benim umudum. Benim umudum. Bu da evin kapısı şeklinde bir, en azından bu yapılaya, bu yapıya iyelik zamirleri aşamasında çok daha yoğun üzerinde duracağımız bir çalışma olacak bu. En azından bir ön bilgi bazında, e, çünkü e, ağır ağır, çünkü alfabenin ses tonlamalarını e, bitirmek üzereyiz. Ona dair çalışmayı bitirdikten sonra rahatlıkla e, okuma, kendi çabalarımızla okuma sürecini yaşatabiliriz. Yine bugün ikinci bir konumuz var. O da sessizlerdeki, e, bir önceki ses, e, derste anlatmaya çalışmıştım. Sert ünlüler, sert e, e, yumuşak ün, ünsüzler diye. Burada bu sert ünlülerin aynı zamanda e, alfabedeki bazı harflerde belirgin aynı harfler kullanılarak yazılmış ancak farklı anlamları olan e, birkaç kelime e, anlatmak istiyorum. Orada özellikle e, alfabenin oluşturulması sürecinde e, ki e, Celadet Bedirhan da buna çok vurgu yapar. Yani birçok sesi alfabeye alamadıklarını da anlatmaya çalışıyor. Çünkü onun gerekçesi alfabenin çok uzun bir çok sayıdan harflerle oluşturulması değil, en az harflerle en sağlıklı ses e, vurgulamalarını yakalamak. Dolayısıyla burada da dengencevi dediğimiz iki sesler var Kürtçe alfabede. Bu iki sesler e, örnek öğre, örneğin Ç, har, Ç harfini kullandığımızda çıl, yani çıl hezar derken mesela kırk. Aynı zamanda çıl, bak buradaki Ç çok sert, çıl. Burada da çıl, çıl. Birisi kırk, birisi oburluk ifadesi. Yani birisi sert, birisi yumuşak ama aynı şekilde yazılmış. Yani gördüğümüz her Ç'de aynı sert vurguyu yapamıyoruz. Yine K ile başlarken ker, ker, sağır. Yani çok yumuşak bir K. Ama burada ker derken eşek, oradaki K biraz daha sert bir K sesini alıyor. Yine kar diyoruz. Kar, karete çer darbazdı be derken, yani işiniz nasıl gidiyor derken, kar buradaki sert bir K sesi. Ama kar dediğimiz zaman o K sesi biraz daha yumuşak, oğlak anlamına geliyor. Çend karete hene. Tu çi kari diki. Bak iki farklı vurgu e, görüyoruz burada. Yine par diyor derken geçen sene iyi vurguluyoruz. Bir de par, pay etmek. Ez par çumu Welat. Daha yumuşak. Bi kerema xwe wî nanî bi zarokan ve parva ke dediğimiz zaman, yani çocuklara ekmeği paylaştır dediğimiz zaman buradaki P biraz daha yumuşak, biraz daha, fakat gördüğümüz kadarıyla aynı harfler kullanılmış. Aynı şekilde birin, birin, Yara demek. Birin kesmek. Birinami, biri, birinamın e, pırkure dediğimiz zaman yaram çok derin dedim mesela. Bi keremaxa ve dare bıbır. Bıbıre derken de farklı bir ses tonlaması var. Aynı şekilde tu derken tu, tu yumuşak bir T ile bir vurgu var sen anlamında. Ama tu kesi jimra negot, yani hiç kimse bana bana söylemedi derken hiç anlamında e, kullandığımızda tu T biraz daha vurgulu ve daha kalın bir seslemeyle oluyor. Yine K'da K harfiyle yine K ajalen me isal K pır nehvar. Yani hayvanlarımız bu sene çok saman yiyemedi. K diyoruz. K derken kavare derken K'daki o sert vurgu daha net önümüze çıkıyor. Kani derken ama K derken daha yumuşak bir bu ve buna benzer. Yine kur, kur derin, kür, kör, kur, gür. Yani hem kalın hem incelik seslerini burada e, gördüğümüz gibi alfabemizde bu ve buna benzer kelimelerde benzer yazılan, aynı harfleri içeren fakat tonlamalardan dolayı farklı e, kelime anlamları yaratan bir durum. E, bu ve buna benzer örnekler e, gerek alacağınız sözlüklerde gerek e, yine internet üzerinde farklı e, çalışmalarda okurken bunlara dikkat ederseniz vurgularınız çok daha sağlıklı olacak. Şimdi de yine e, alfabedeki harfleri kullanarak artık e, kelime oluşturma sürecine geçeceğiz. Sadece kelime ve anlamlarını vermeye çalışacağım. E, çünkü bu çalışma bittikten sonra e, yaklaşık yüz elliye yakın bir kelime haznemiz olmuş oluyor. Hem bunları tekrarlama sürecinde hem de e, çalışırken, yazmaya çalışırken o sesleri yakalamaya çalışırsanız e, başarınız biraz daha artar kanısındayım.
Kırmızı. Evet arkadaşlar, şimdi de <clears throat> alfabemizdeki e, harfleri kullanarak onlara birer kelime. Buradaki amaç e, harflerin gerek kelime başında gerek kelime ortasında seslendirmelerine bir anlamda e, bir biraz daha yardımcı olmak için düşündüğüm bir çalışma bu. Mesela böyle yapalım. En az iki kelime yazacak şekilde veya en az. Şimdi e, bu yazım gördüğünüz gibi alfabedeki, e, alfabedeki harfleri kullanarak en az iki tane örnek vermek istedim. E, mesela A ile başlarsak Adar, Mart demek. Dar, ağaç demek. Berbang, tan demek. Serbend, paragraf demek. Civak, toplum demek. Ciran, komşu demek. Cep, sol. Desti cep, sol. Çandın, biçmek. Darıstan, D ile orman. Sed sal, asır. E ile evindar, aşık olmak. Zebeş, karpuz demek. Yani burada vurgulamak istedim hem kelime başında hem de kelime içindeki o sesleri yakalamak için. E, beşaroj, beşaroj, gelecek. Evar, akşam. Büfe, frehi, genişlik. Frehi. Frotun, satmak. Gihandın, Gihandın, yetiştirmek, legerin, aramak. Ve H, hevditin, görüşmek. Ez min hevalê xwe hev du dit. Ez dikarim bênê ba hev. Hevdîtin. Ve çaye hevdîtin pêk tê. Hevsal, yaşıt, aynı yaşta olmak, aynı sene dünyaya gelmek gibi. Hevsal. Kışandın, çekmek. Bir şeyi çekmek, kışandın. Irak, bildiğimiz Irak ülkesi. İ, V, O. V, V çıkır derken veya e, V, V kera got, V kera kısekir. E, disan ditin, görmek, görüşmek. Leje, rijandın, dökmek. Men e, av rijand derken mesela. E, jebir, silmek, bir şeyi silmek. Jebir, silgi de olur, silmek de olur. Jebirin silmek. Beke, kenin. Ee, umarım bu kelimeler çok net görüyor, görülüyordur. Gülmek. Parkit, son ek. Bir kelimenin son eki gibi. Bile, helandın, eritmek. Lev, lev, dudak. Amade, hazır olmak. Klam, türkü. Anin, getirmek. Nujen, yeni. Kovar, dergi. Yazı yazdığımız dergi. Çirok, hikaye. Buradaki O'nun kullanımı. Yine peçandın, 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 sarmak. Parezer, avukat. Ee, değerli arkadaşlar, bunu ben şöyle çekileyim biraz, durdurup e, rahatlıkla izleyebilmeniz için. Ee, geri kalan harfleri de yazmaya çalışayım. Buradan almışsınızdır. Yine buradan hareketle.
Sayfamızı, çalışmamızı tamamlamış olacağız. Evet. P, R, K. Harfimizi de yazalım. G, Üniversite, Bızın, Kiç. Evet arkadaşlar, geri kalanları da tekrarlayalım. K, K sesiyle krej, kirli, kartaf, ek, yani bir kelimenin eki gibi. Kartaf, kartafe neyini, kartafe erini, yani olumlu ve olumlu, olumsuz ekler diye. B, R, rupel, sayfa, guhertin, değiştirmek, Sivas, Sivas, Hesin, demir, meşandın, yürümek, şuştun, yıkamak, raketin, yatmak, jimartın, buradaki kelimeler içinde kullanılmış harfler veya kelime başında kullanılmış. Jimartın, saymak, guhdar, guh, kulaklı bildiğiniz gibi. Guhdar, dinlemek, Bakur, kuzey, Kuzey Kürdistan'dan Bak, Bakure Kurdistan diye bahsediyoruz. Ferbun, Fere, he. Ferbun, öğrenmek. Ez u te, ben ile sen. Aynı zamanda ile şey halini de almış oluyor burada. Ee, bizim ü'müz. Ve, ve vegerin, dönmek. Çav, göz. Ahaftın, konuşmak. Ahaftın, kısekırın, e, bejin, aynı zamanda konuşmak anlamına geliyor. Hort, genç. Veje, edebiyat.
Xewn, rüya, yek, bir, payız, sonbahar, zeningeh, üniversite, bizin, keçi. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi şu durumda yaklaşık yüz yüz elliye yakın bir kelime haznemiz olmuş oldu. Biz bunları teker, teker, tekrarlayarak hem alfabenin içindeki sesleri çok daha iyi kavramış olacağız, hem de artık yeni bir aşamaya geçmemiz gerekiyor. Biz bu kelimeleri, bu harfleri, bu sesleri nasıl kullanacağız noktasında yeni bir atılımla önümüzdeki derse başlayacağız. Ancak e, geçmiş dönemlerde meşhur bir slogan vardı. Biz şimdi onu Kürtçe'ye ve Kürt diline dönüştürelim. E, Kürtçe konuş, çok konuş. Kürtçe yaz, çok yaş, yaz. Kürtçe oku, çok oku. Bi Kurdi biaxive, pir biaxive. Bi Kurdi binivîse, pir binivîse. Bi, bi Kurdi bixwîne, pir bixwîne. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.